Sosyal fobi, kişinin başkaları tarafından değerlendirilebileceği ortamlarda küçük düşeceği veya mahcup olacağı konusunda yoğun kaygı duyduğu bir ruhsal rahatsızlıktır. Görülme sıklığı yüksektir, yüzde on civarındadır. Genellikle ergenlik döneminde başlar. Bu kişiler başkalarıyla etkileşimde bulunmalarını gerektiren veya bir eylemi başkalarının yanında yapmaları gereken durumlardan kaçınmaya çalışırlar. Bu durumlar topluluk önünde konuşma yapmak, kendisinden daha yetkili birisiyle görüşmek, gözlendiği sırada çalışmak, başkaları içerideyken bir odaya girmek şeklinde olabilir. Böyle zamanlarda yüz kızarması, ağız kuruması, çarpıntı, titreme gibi bedensel belirtiler ortaya çıkabilir. Sosyal fobi tedavi edilmezse kişinin yaşam kalitesini ve mesleki kariyerini ciddi biçimde etkileyebilir. Tedavide ilaçlar ve psikoterapiler uygulanır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.